Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Sıradaki ödülümüz Yılın Girişimci İş Kadını Ödülü. Ödülünü almak üzere Alesta Arsa ve Proje Geliştirme Kurucu C E O'su Sayın Ayşe Güneş geliyor.
Sayın Güneş, üçüncü Uluslararası Elmas Ödülleri iki bin yirmi üç yılında işte onurlandırmalar devam ediyor.
Evet, başta ödül komitesine, emeği geçen çok değerli kardeşlerimize ve şu an burada bulunan tüm güzel insanlara her zaman daim olacak en kalbi sevgilerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bu ödülü ben buradan kurtulamam ama ben buradan kurtulamam ama evlatlarım yaşamak zorunda diyerek çocuklarının hayatı için, yavrularının hayatı için bedenini enkazlar altında melek olarak teslim eden deprem şehidi tüm kadınlarımıza armağan ediyorum. Bizler sevdikleriniz ağlamasın diye hayatta kalmanız için çalışıyoruz. Sevgiler.
Sayın Güneş'e bu harika konuşması için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Dünya yalnızca başarılı kadınların sayesinde dönüyor. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili babaannemin güzel bir lafı vardı. Pınar'a sözü bırakmadan önce onu söyleyeyim. Babaannem derdi ki kadın erkeğin yapamadığı işi yapana denir.
Ay hiç iltifat bile demeyeceğim. Gerçek çünkü.
Evet, bizi doğurdular.
Doğru.